Söz verdim, gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim.
Yanında durmak olanaksız ama başka biriyle de olamazsın. Boynuma urganı dolamaksa niyeti sen benim celladım olamazsın. Aşk dışın değilse de yaza kalsın. Sevmediğin birine yazamazsın. Her öğün acı ve kalbimiz aç. Sevmediğin bir şeyi tadamazsın. Tıkanan noktada inebilmek, cesaret evine dönebilmek, bir gemiyi limana itebilmek ve tek kişiye doluca yetebilmek. Gözlerine düşeli zaman oldu. Geliyoruz savaşta sona doğru. Sana yanlış ama bana doğru. Gidişim bile sanat oldu.
Söz verdim, gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Sadece seni seveceğim.
Yok olan birine mezar dikilir. Öğrenemedim veda dilini. Yazarım seni ve daha bilinir. Ve daha duru, daha acı, daha silinir. Bir anda gün ışığı zarar oldu. Beni sevdin, bu ne zaman oldu? Seni özleyen herkesi yasa boğdun. Al işte ortama meze olduk. Bir düş, bir gülüş vardır. Ya seversin ya da pişmansın. Her aşkta direniş vardır. Ya yüreksin ya da vicdansın. En acısı anıları silebilmek. Bir gecede o nefese sığabilmek. Kokusu ciğerime doluyor, ben artık gidemiyorum, bu nasıl sinebilmek?
Söz verdim, gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Sadece seni seveceğim.